Selahattin Bey, çekişmeli boşanma nedir?
Çekişmeli boşanma, evlilik birliğini sürdüren tarafların artık boşanmak istemesi ve ancak boşanma şartlarında anlaşmaması nedeniyle birbirine karşı iddialarını ileri sürdüğü ve mahkeme tarafından hangi tarafın haklı olduğunun yargılama sonucu belirlenebildiği boşanma türüdür. Ülkemizde maalesef birçok insan boşanma şartlarında anlaşamadığı için çekişmeli boşanma yoluna başvuruda bulunmaktadır. Bu hem daha pahalı hem de eşleri daha çok yıpratan bir yol. Ayrıca evlilik birliği içinde çocuklar varsa bu çocukların çok zarar görmüş olduğu bir yol. Ben hep çiftlere şunu tavsiye ediyorum. Asgari de olsa ortak şartlarda anlaşabiliyorsanız anlaşmalı boşanmanın hem bireyler nasıl ki evlenmek doğalsa boşanmak da doğal bir şey. Bir de iyi insanın olup olmadığını evlenirken değil boşanırken anlarsınız. İyi insansanız ve boşanırken de makul, mantıklı şartlarda anlaşıp boşanmanın en hayırlısı olduğunu ileri sürüyorum.